Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Rengoku almaya gideceğiz ve Atacan'la Emir kardeşim benim yanımda. Hoş geldiniz arkadaşlar. Rengoku alacağız.
Hoş bulduk abi.
Rengoku alacağız ve arkadaşlar e, size de öğreteceğim inşallah nasıl alındığını. E, ilerleyen zamanlarda öğreneceksiniz. Hadi gidelim.
Hadi abi. Önce teknemizi alalım abi.
Aynen. Teknesiyle gidiyoruz arkadaşlar. Nereye gideceğimizi size göstereceğim. E, şöyle burada faktör var, görüyorsunuz. Faktörden bu tarafa doğru gidiyoruz.
Evet, faktörü bu buz yerinin e, arkasında.
Bu arkadaşlar faktörden bakın böyle görüyorsunuz zaten. Grafikleri fullleyin. E, bu buzdağını görürsünüz. Sonra bunun arkasına geçin.
Birisi bizi kesmeye biri bize herhalde savaş açmaya geliyor.
Ya o kim ya?
O bir tane
Dalalım mı şuna? Dalalım mı?
<laughs> gidiyor. Zaten yetişemez bize, ölür şimdi.
Onu keseriz be.
Yetiş alır.
V bir bu da.
Ben direkt keserim ya.
Aynen. Zaten bu da V bir, bir tane vuracağım ölecek. Bir tane vuruşum üç bin vuruyor.
Ha.
üç bin vuruyor.
Enerjisi bitti bak.
Aynen oraya gitti. Bizi takip etmiyormuş ya.
Aynen buraya geliyormuş. Adamın günahını aldık.
Harbi ya.
Bak orada. Bakın orada.
Evet. Bu karlı dağ arkadaşlar arkasında bu karlı dağı bulmak çok kolay. Faktörünün arkadaşlar üstüne çıkın.
Ee,
Görürsünüz.
Bana şey Rengoku tekte çıkmıştı. Rengoku ve bir tane daha şey. İki tane şey tekte çıkmıştı.
Vallahi bak.
Ee, bir tane V iki Dark Step çıkmıştı bir tane. Bir tane V ikinin Dark Step bir şeyi çıkmıştı. Evet abi sesini kestim.
Yok, sıkıntı yok. Ben normalde Rengoku almayacaktım ama bir merak ettim.
Söyleyecektim sen.
Herkes övüyor Rengoku'yu. Bakayım.
Abi Rengoku şey yani.
Ay Rengoku bayağı iyi. Ama iyi bayağı.
Senin kullandığın şu anda Saber'a bin basar.
Şey hasarı falan daha çok mu?
Aynen. Evet.
Tamam.
Görüntüsü de daha güzel.
Skill'leri de çok iyi.
Alması biraz uzun sürecek gibi. N P C falan kesmek lazım diye biliyorum da. Bakacağız.
Yok yok. Boss keseceğiz ondan düşecek.
Ben dördüncüde düşürdüm kestiğimde.
Ben tekte düşürdüm. Aslında çok zor değil. Çok zor değil. Sansa bağlı.
Abi bir şey Brasus'a sorsak ki
Tekte düşürdüm diyen çok var.
Evet.
server'a geçsek olmaz mı?
Privet mi?
Tekte iki ana. Gelin abi. Ben görev alayım siz. Abi sen görev alma istersen biz alalım.
Ben alamıyorum sen ya.
Sen zaten levelin yetmez.
Levelim yetmiyor. Evet.
Sen yukarı sen yukarı git. Ben abi sen bekle biz canını azaltalım çünkü bayağı güçlü.
Yo, ben bunu tek başıma keserim rahat rahat.
Yo o kadar güçlü değil aynen ya.
Ama yok. Abi aslında ben ben bin iki yüz levelde falan çıkarmıştım tek başıma.
Boss yok şu anda. Şu anda boss yok.
iki üç kere öldüm.
Kesmişler boss.
Boss varsa yeter ya. Bakayım bir var mı? He, sürekli böyle server değişi değişimi yapacağız.
Aynen.
Abi
Gir hızlı. Gir hızlı.
Bu arada boss varmış.
olma ihtimali var yani anahtar. O yüzden.
Boss var mı? Abi tek başına tek başına, tek başına kesemezsin bence.
Boss var.
Çünkü çok zor. Ben o levellerdeyken iki üç kere öldüm böyle.
Abi server'ın full şu anda.
Ben şu an tek başıma
Bayağı
Abi server'ın
kesiyorum.
zor kesmek olur.
Kesiyor mu? Kes.
Server full şu anda.
Kesebiliyorsun.
Tamam ben bunu keseyim o zaman, başka server'a geçelim.
Yok ben girdim. Dur ben, ben girdim. Dur ben girdim abi.
Ben bunu kestim kestim.
Sen biz bu bu çıkmazsa kestin mi?
Çıktı mı?
Çıktı mı?
Çıkmadı.
Abi başka server.
Hı, ya.
Tamamdır. Burada boss var.
Evet.
Çünkü zor bayağı.
Burada boss var ve server dolu değil galiba.
Boss var mı? Öldür abi.
Tamam kesiyorum boss'u.
Değil abi.
Serverda değil mi?
Abi kes. Dolu değil. Bence çıkar ondan ya.
Tamam.
İnşallah. Bu boss galiba dondurma kullanıyor. Arada bir dondurma atıyor.
İnşallah. Dondurma ice ice abi.
Evet işte ice.
Dondur.
Ice. <laughs> Çıkmadı bu arada. <laughs> Harbi çıkmıyor bu ne?
Çıkmadı mı?
Abi ben bu server artık
Çıkmadı mı?
Aha çıktı. Ama kütüphane anahtarı çıktı.
Oha abi ya.
Hayır.
üç dört kere kütüphane anahtarı çıkarttın. Yeter artık.
Video Allah bilir kaç dakika olmuş.
Benim bakın. bir nokta iki milyon bounty'm vardı. iki milyon bounty'm oldu. Yani sekiz yüz bin bounty kastım, öyle düşünün.
O sekiz yüz bin boyut. Ay, boyut kastık hala çıkmadı. yirmi tane kestik ya, yirmi.
Geldim abi.
Ama çıkacak. Ben korsanlar kralıyım arkadaş.
Çevir.
Ben
Evet.
Ortam çıkacak ya.
korsanlar kralı olacak adamım.
Abi bu sefer bu sefer kimin şansına çıksın abi?
Bu sefer de kimin şansı biliyor musun?
Benim
Bu sefer ben seni
Ee, Emir'in şansına çıksın. Tamam lan, bu sefer
abi bundan sonraki
benim şansıma çıkacak arkadaşlar. Bunu göreceksiniz. Korsanlar Kralı da şanslı olabilir.
abi benim server'a gelebilirsin.
Bunu göreceksiniz.
Abi benim server'a gelebilirsin şu anda.
Var mı?
Abi senin şansına
Çıktı!
Evet abi rahat.
Çıktı! Çıktı lan! Çıktı çıktı oğlum. Ne geleyim lan? Çıktı lan. Çıktı lan. Yes be.
Sonunda şükür yani.
Yes be. Çıkarttım arkadaşlar. Yes be. Arkadaşlar işte bu
Yanına
Sonunda abi.
şekilde yirmi tane boss kesip e, bir tane Rengoku kılıcı alabilirsiniz arkadaşlar.
geliyorum ben.
Size söyleyeyim. Böyle e, Rengoku kılıcı aldım arkadaşlar.
Ya.
Kolay al.
Bakalım nasılmış. Şimdi sizinle beraber farklarını inceleyeceğiz. Nasıl alındığını öğrendiniz zaten. Bakalım Rengoku kılıcı hasarı kaçmış. Yani arkadaşlar yirmiye yakın boss kestim.
Abi dur yanınıza geleyim.
Beyler serverıma gelebilirsiniz. Bu arada Emir'le Atacan bana yardım etti.
Geliyorum abi.
Çok teşekkür ederim arkadaşlar bu arada size de.
Bir şey değil abi.
Oo. Hasarı. Oğlum bu kendini ittiriyor adama doğru. Bu kendini adama doğru ittiriyor.
Evet abi.
Çok değişik.
Abi öyle.
O evet abi o birazcık değişik ya. Abi senle artık bir V S atarız ya. Sen hazır Rengoku'yu da almışsın. Bir V S atarız.
Ha, Rengoku bakayım kaç vuruyor. bin altı yüz doksan bir vuruyor arkadaşlar Rengoku.
Hadi bakalım abi.
bin yedi yüz altı vuruyor daha doğrusu, pardon. Şimdi bu kaç vuruyor Saber?
Tamam abi. Abi senin artık şu anda ne yapacağım biliyor musun?
Saber. Oğlum. Saber daha fazla vuruyor lan. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun bugünlük.
Tamam abi.
Rengoku kılıcını almak için eşek gibi uğraştık ve Atacan ve Emir kardeşim de yanındaydı. Ee, bir dahaki videolarımız için like atmayı unutmayın. Discord açıklamada arkadaşlar, gelmenizi bekliyorum. Bay bay.